Merhabalar, Tadimiz Tuzumuz kanalına hoş geldiniz. Ben Emel. Bugün sizlerle harika, kolay, kedi dilli ve vişneli pasta yapacağız. Bunun için tenceremize bir litre sütümüzü ekleyelim. Ve dokuz yemek kaşığı da un ekleyelim. Ve yedi yemek kaşığı da şeker ekleyeceğiz. Malzeme listesini ben videonun altına kısa bir süreden sonra hemen ekliyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Ve güzelce çırptıktan sonra ocağıma alacağım ve karıştıra karıştıra kaynayana kadar, kremamız toparlanana kadar pişireceğim. Arkadaşlar çok pratik, çok kolay bir tatlı. Ee, mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Herkes yapabilir. Korkmadan mutfağa girin ve yapın. Hem gösterişli, hem lezzetli, hem de çok kolay bir pasta. Vaktinizi de almayacak. Kedi diliyle yaptığımız için, e, yani bu çok büyük bir, e, rahatlık. Kremamız da çok güzel olacak. Evet, bakın göz göze oldu kremamız, toparlandı. Artık kremamı kenara alıp süt kremasını ekleyebilirim. Evet. Şimdi kenara aldım ve bir su bardağı süt kreması ekleyeceğim. Yani yaklaşık iki yüz milim süt kremasını ekleyip mikserimle pürüzsüz olana kadar çırpacağım. Süt kreması arkadaşlar kremalara gerçekten çok lezzet katıyor. Mutlaka, e, denemenizi tavsiye ederim. Bu yapmış olduğumuz kremayı bütün, e, pastalarınızda kullanabilirsiniz. Güzelce çırpıyorum pürüzsüz olana kadar. E, benim, e, akşam iftara misafirim vardı. Sabahtan yaptım, buzdolabına attım. Akşama dinlenmiş bir şekilde harika bir pasta oldu. Herkes çok beğendi. E, mutlaka tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, kremamız güzelce mikserle çırptım ve pürüzsüzleşti. Artık kenara alabilirim. Şimdi ben kare, e, kelepçeli kalıbımı kullandım. Sizler borcam kullanabilirsiniz, yuvarlak, e, e, tepsi kullanabilirsiniz. Ne isterseniz hepsini kullanabilirsiniz. E, kedi dillerini süte batırmadan diziyoruz. Süte batırmaya gerek yok arkadaşlar. Çünkü kremamız sıcak ve dinleneceği için kedi dilleri yumuşayacak. Ve hani kestiğinizde eğer süte batırırsanız kedi dilleri hani böyle çökmüş, çökmüş bir şekilde görünüyor. İçinde kedi dili var mı yok mu belli olmuyor. Bu şekilde koyarsanız kestiğinizde kedi dilleri arkadaşlar çok güzel bir şekilde, e, görünecek. Evet, kedi dillerini, e, ikinci katını diziyorum şimdi. Birinci katı dizdim. Üzerine kremayı döktüm. İkinci katı da aynı şekilde kedi dilini diziyorum. E, ben otuz altı adet gitti benim bu kalıbıma göre. Kullanacağınız kalıba göre tabii ki, e, etkileyebilir kedi dili miktarı. Güzelce diziyorum. Ve en son kata da kalan kremamı dökeceğim.
Evet, burası hazır şimdi. Şimdi, e, vişne kompostosu almıştım yarım litre kadar. E, vişnelerimi ayırdım önce. Üzerine tek tek sıra sıra dizdim arkadaşlar. Çok güzel bir görünüm oluyor. E, sadece vişneli yapmak zorunda değilsiniz tabii ki. Bunu çilekle yapabilirsiniz, şeftali ile yapabilirsiniz. Üzerindeki sosu, e, farklı meyve sularla yaparak. Vereceğim ölçüleri arkadaşlar şimdi üzerindeki vişne sosunu anlatacağım. Mesela vişne suyu değil de çilekli yapıyorsanız çilek suyu veya şeftali ile yapıyorsanız şeftali suyu ile aynı ölçüleri kullanarak yapabilirsiniz. Ben vişneleri sıra sıra dizdim. Daha sonra üzerine, e, jöleli bir sos hazırlayacağım. Bunu da kendim hazırlıyorum. iki buçuk su bardağı vişne suyu koydum. Ama arkadaşlar siz mutlaka üç su bardağı koyun. Daha sonradan yarım su bardağı da ekliyorum, göreceksiniz. Ve iki buçuk yemek kaşığı nişasta. Arkadaşlar iki buçuk yemek kaşığı nişastaya üç su bardağı vişne suyu ideal. üç yemek kaşığı da şeker ekliyorum. Ben kısa bir aradan sonra hemen videonun altına malzeme listesini ekliyorum arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Kafanız karışmasın. Bakın ben iki buçuk su bardağı vişne suyu koymuştum ya, böyle koyu oldu. Böyle koyu olunca ben yarım su bardağı daha vişne suyunu ekledim. Mutfakta çareler tükenmez. Korkmayın arkadaşlar. Bakın katıyorum ve karıştırıyorum. Güzel bir kıvam aldırıyorum. Hiçbir şey olmaz. Korkmadan mutfağa girin ve yapın. Evet, vişne sosum da hazır artık. Bakın böyle akışkan bir, e, vişne sosu elde ettikten sonra pastamın üzerine döküyorum. Ve bunu da döktükten sonra buzdolabına koyacağım ve güzelce dinlendireceğim. E, eğer sabahtan yapıp akşama kadar dinlendirirseniz veya akşamdan yapıp sabaha kadar dinlen-, dinlendirirseniz çok çok güzel bir sonuç elde edersiniz. Ama beş altı saat dinlenmesi de yeterli arkadaşlar. Evet, di-, dinlenince hem kedi dili yumuşuyor hem de ka-, e, krema güzelce kalıplaşıyor. Kenarlardan ayırmak için öncelikle bıçakla kenarlarını geçtim. Ve dilimleyip size göstermek istiyorum. Çok beğenildi. Çok güzel bir pasta arkadaşlar. Mutlaka tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olursanız paylaştığım yeni tariflerim size bildirim olarak gelecektir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı, e, paylaşmayı unutmayın. Ve arkadaşlar, e, videolar hakkında öneri ve görüşlerinizi de yorum kısmında belirtirseniz yorumları okuyorum. Onları dikkate alacağım. Evet, dilimli halini de size göstermek istiyorum ama ben, e, pastayı biraz yanlamasına kesmişim. Hani kedi dili ortasına gelecek şekilde kesseydim, e, daha güzel bir görünüm gösterecektim size ama yine görünüyor. Göstereceğim şimdi.
Evet. Pastamız hazır. Bakın arkadaşlar, şu arada kedi dili görünüyor. Kedi dillerinin ezilmemiş bir şekilde. Yapanları, yiyenleri şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki yeni güzel tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Mutlu, hayırlı Ramazanlar. Yeni yeni tarifleri sizler için paylaşacağım inşallah. Sizler de beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.